İlaçlarını almaya devam ediyorsun değil mi? Tamam. Şimdi doktorumuz sana bir liste daha verecek. Orada da senin yememen gereken şeyler var. Çikolata gibi, süt ürünleri gibi onları yemeyeceğiz, tamam mı?
Aslı. Bir saniye.
Buyurun hocam.
Sana bir şey soracaktım. Hani senin bir arkadaşın vardı şu doğum günü partisine gelen Hacivat.
Güven mi?
Heh işte o. Şimdi biraz önce çocukların yanından geliyorum. Hepsi onu sordu. Şey diyecektim. Bu arkadaşın boş bir vaktinde gelse de çocuklarla vakit geçirse.
Ona gerek yok aslında, ben hallederim.
Vallahi ben bilmem. Hacivat gelsin deyip duruyorlar.
Ben halledeceğim hocam, siz merak etmeyin.
Hadi bakalım.
Efendim yine. Aslı neredesin? Hastanedeyim, ne oldu?
Çok pardon ya, Aslı buralarda mı mavi göz?
Çıktı biraz önce. Öğleden sonra falan gelir.
Heh, süper. Aman karşılaşmayalım da. Süleyman abi selamlar. Hiç merak etme, çok kolay yeneceksin beni. Çünkü darmaduman bir haldeyim. Sorma be abicim. Oldu bir şeyler işte. Oldu bitti. Ben kapattım o defteri. Yani sen de haklısın abi. Çok ihmal ettim seni. Ama vallahi bundan sonra hep geleceğim ya, söz. Süleyman abi sen hiç aşık oldun mu? Olma. Olma ya. Vallahi bu kadın milletinden kimseye hayır gelmez. Bu ne ya?
Güven.
Aa hocam nasılsınız?
Sağ ol, iyiyim. Bakıyorum hemen gelmişsin. Aslı ne zaman aradı seni?
Aramadı. Bir şey mi oldu?
Yo, merak edecek bir şey yok. Gel ben sana anlatayım. Şimdi bizim çocuklar var ya.
Evet. Evet sevgili arkadaşlar, değerli anneler babalar, satranç turnuvamız başlıyor. Hepinize karşı tek bir rakip, rakibini yenene Güven abinizden bilgisayar.
Allah, bilgisayar dedi değil mi? Ben kesin alırım yani, yenerim ben.
Ve işte rakibiniz Süleyman amca.
Aa, Süleyman amca ya bu. Ben yenerim ki onu. Bak Güven abi söz verdin. Alırım bilgisayarını.
Sen yen, ben de gidip konak meydanının ortasında yok mu beni öpen diye bağırmazsam adam değilim. Evet.
Aslı. Aslı. Hadi kalk kızım, okulun yok mu senin bugün?
Anne 5 dakika daha ya.
Aa yok 5 dakika. Hadi.
Tamam kalktım.
Hadi.
Öf, tamam ya. Tamam.
Bana bak, aklıma geldi. Güven bugünlerde hiç uğramıyor. Ne oldu, bir derdi mi var çocuğun?
Ne bileyim ben ya. Ay anne sabah sabah sorduğun soruya bak.
Aa, ters tarafından mı kalktın kızım? Ne dedim? Güven niye uğramıyor dedim.
Biraz sessiz olur mu?
Hop. Şah. Düşün, düşün, boşuna düşün. Ve mat.
Olamaz ya.
Ne oldu?
Ne oldu, atıp tutuyordunuz yeneceğim diye. <laughs>
Güven abi acayip oynuyor ama ya.
O zaman yarışmamızın en acayip galibine kocaman bir alkış.
Güven abi. Peki ona bilgisayar alacak mısın?
Bilgisayar bir işine yaramaz ki Süleyman amcanızın. O bunu çok sever. Siz bunu verin ona. Al.
Ne ki bu?
Alo Hafize anacığım.
Güven, neredesin oğlum sen? Niye uğramıyorsun hiç? Unuttun bizi.
Ya işlerim vardı, o yüzden gelemiyorum.
Bırak işi gücü, buraya gel.
Aslı orada mı?
Biraz önce çıktı, okula gidiyor. Ne oldu ki?
İyi tamam ben birazdan geliyorum. Tamam hadi görüşürüz. Evet çocuklar, eğlendiniz mi?
Evet eğlendik.
Teşekkür etmek yok mu Güven abinize?
Teşekkürler Güven abi.
Sağ olun, ben hadi Süleyman abinizi götüreyim çünkü çok yoruldu.
Hadi bakalım sizler de odaya.
Ya Güven abi. Bu Süleyman amca amma komik adam. Benim ismim Cemil diyorum, Güven diyor. Cemil diyorum, Güven diyor.
Sen ne dediğinin farkında mısın Cemil?
Ne oldu ki? Hadi görüşürüz.
Süleyman abi, bana bak. Bir bak bana bak, Güven benim. Esas Güven benim. Ya bir şey söyle.
Ya Süleyman abi niye böyle yapıyorsun? İnsanın ağzına bir parmak bal çalıyorsun, sonra kapıları kapatıyorsun.
Nefes al. Güzel. Bir daha. Ağrın var mı peki?
Var ama az.
O kadarcık ağrıdan bir şey olmaz.
Hocam merhaba.
Merhaba Aslı.
Hocam ben elimden geleni yaptım ama.
Biliyorum, bunun farkındayım. Çocuklar çok eğlendi ama. Öyle değil mi çocuklar?
Evet, çok eğlendik, çok güzeldi.
Çok güzeldi.
Hadi bakalım, sana kolay gelsin.
Doktor Mavi Göz, Hacivat geldi, satranç oynadık.
Onunla değil ama Süleyman amcayla. Yenseydik Güven abi hepimize bilgisayar alacaktı.
Ama Süleyman amca hepimizi yendi. Acayip oynuyor ya.
Hadi ya, eğlendiniz mi peki?
Evet eğlendik, çok güzeldi.